Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz değil tabi. iki bin yirmi beş. Güzel bir pazartesi sabahı. Arılarımızla ilgili kısa videolar çekmek için bugün bir yayın yapalım dedik. Yer Ankara, rakım bin elli. Ee, belki diğer senelere nazaran daha soğuk, daha tahmin edilemez, öngörülemez bir bahar, kış, yaz, mevsimin adını tam bilemediğimiz bir sistemin içerisinde yaşıyoruz. Dün saat bir iki arasına kadar durgun, dingin ve arıların çalıştığı bir hava varken ikiden sonra kar boran fırtına. Ee, arılar yine de Allah'ın hikmeti işte bir şekilde çalışıyor. Katlarını doldurmaya çalışıyor. Arımız Anadolu arısı. Ee, birkaç yıldır Anadolu arısıyla çalışıyorum. Bir, bu sene Karniyol ve Belfast'la bir karma sistem yapmaya çalışacağım. Şu anda yanında gördüğünüzde Belfast bölme. Birazdan onu da baktırırım. Anadolu arısı kata çıktı. <clears throat> Şu an ikinci katta çalışması devam ediyor. Yoğunluğumuz bu şekilde. Arada kara kovanlarımız var. Şöyle üzerine yazdı. Kendi örüyor, kabartıyor. Bu şekilde devam ediyor. Bir iki tane şöyle bir çıta çekeceğim. Bir bakalım durum nedir, ne değildir. Ara müsaade ederse, eğer fırsat verirse, biraz agresif gibi, sesinden de belli. Beni kurcalama, pek karıştırma diyor. Şöyle bir hafif bir duman verirsem bakalım ne tepki verecek. İnatçı da bir arı. Sert bir arı ama Anadolu arısıyla çalışmayı seviyorum. Güzel çalışıyor. Verimi güzel.
Şöyle. Buraya kapalılar vermişiz. Gördüğünüz gibi. Kapalılar çıkıyor. Çıkınca üstten bal koymaya başlıyor hemen. Arının çıktığı yere balını koyuyor. Böyle gördüğünüz gibi arının durumu. Tek elle çektiğim için arkadaşlar görüntü kalitesi aramayın. Sadece nedir ne değildir. Şöyle bir önden takip yapalım diye siz arkadaşlarımıza şöyle arımızı incitmeden tekrar yerine koyuyoruz. Tamamen kapalı olan var. Çıkmış olanlar var. Bal koydukları var. Bir tane de şöyle ortadan çekebilir miyim, müsaade ederler mi diye bakıyorum. Düşürmeden. Bakın böyle. Bal geliyor, nektar geliyor yavaş yavaş. Arının çıktığı, yavrunun boşalttığı yere hemen fırsatını bulur bulmaz arı nektarını koyuyor. Bunu da sakince yerine indirelim. Daha fazla rahatsız etmeden. Hı, arımızın şekli şemali böyle. Allah izin verirse. Buna çok çıkışı sıkışacak olursa şurada bir yarım katlık ballığım var. Üstüne de onu koyacağım. Bu yavrular bir sökülsün bakalım. Aşağısı kuluçkalık. Ana arı aşağıda. Daha henüz ızgara atmadım. Haziran'ın ee, onu gibi veya ilk haftası artık hangi güne göre gelirse müsait olduğum bir gün gelip şöyle göstereyim.
Yani üstlerine koymuşuz iki, dört, altı, sekiz, dokuz çıta. Biraz aralıklı koydum. Geçişleri de rahat olsun diye. dokuz çıta. dokuzu da kapalı yavru. Bir tane kara kovan. Onu da kendi örüp bal koysun diyerekten sistemi bu şekilde kapattık. Yavrular çıkınca yoğunluk durumuna göre dediğim gibi bir üçüncü ballı katı bal geliş durumuna göre de onu koyacağım. Şu anda bala hazır. Nektar yoğun olarak gelmeye başladığı zaman Allah izin verirse bal alırız diye düşünüyorum. Burada faseryalarım var. Bazı yerlerde yeni yeni, bahçenin ön tarafında çok fazla. Burası komple ceviz ağacım, yeşillikler, çiçekler mevcut. Doğa bizim bura arkadaşlar, e, bala, geven ve kekik. Şu gördüğünüz tepeler falan. Geven çiçek açtığı zaman gevenden, kekik çiçek açmaya başladı. Onlardan getiriyor. Nektarımız doğal. Besleme e, yapmadım. Şöyle söyleyeyim, Şubat ayında arılar uyanmaya başladı. Şubat'ın sonunda birer litre bir ana arıyı teşvik amaçlı şerbet verdim. O gün bugündür arıya en ufak bir besleme yapmadım. Şu ön taraftaki kabada su koyuyorum. Havalar ısınmaya başladı. Önde kuyum var şu karşıda. Kuyunun havuzunu dolduruyorum. Arılar şu anda orada, birazdan onu da çekerim size. Orada su ihtiyaçlarını da karşılıyor. Şu sıra aşırı şekilde suya ihtiyaçları var. Diğer kovanlara da geçince tekrar paylaşırız.